Gel gel. Uuu. Gel. Şşt. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel buraya gel, buraya gel. Hoppa. Şşt. Gel. Gel gel. Gel yolda durma, gel yolda durma.
Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Gel gel. Oğlum. Yakışıklı. Gel. Anam. Hadi yürü. Gel kameraya yürü. Aslanım benim. Oğlum. Hadi gel yürü. Gel oğlum. Aslanım. Bana doğru. Oo, geliyor. O küçük canavar. O tatlı canavar.
Sanki bu ne?